Abi Diyarbakır'a gittim.
E.
Salon sahibi de hemen orada bir usta oyuncu varmış.
Hmm.
Onunla maç ayarladı. Fotoğrafçı Şehmus. Ama üst üste sayı rekoru da o bölgede ona aitmiş. Tabii tabii tabii.
Hmm.
beş. Abi başladık oyuna. yüz, iki yüz, üç yüz toplar hiç ayrılmıyor. Bak sayıları böyle sayıyorlar bak etrafta. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş. Tebeşir sürüyorum. Bak şimdi böyle bakıyor bana. Tekrar eğiliyorum. yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki. Tekrar bakıyor bana. Bir ara göz göze geldik, böyle yaptı bak bana. Tebeşir sürerken böyle yaptı. Sayı böyle üç yüz elli dört yüz oldu. Şehmus kalk sen yerinden. Benim o yan yana götürdüğüm toplara bir koydu eliyle böyle. Dedi oğlum doğru düzgün oyna ya. Ne yap bu oynuyor falan diye sinirlendi, çıktı gitti. Kalfayı da dükkana oturtturmuş. Usta demiş nasıl? Demiş oğlum hele get ya. Herif çobandır oğlum demiş. Topları önüne katı götürü şerefsiz. İşte benim meslek orada geldi.
Ya sen aslında bir çoban.
Çoban Sema.